Bugün sizlerle birlikte part ikiyi çekiyoruz Call of Duty. Bugünkü videomuz biraz fazla uzun olacak. O yüzden söyleyeyim. Ee, videonun vaktine hemen bakın. Bir saat ya da bir buçuk saat olabilir. Çünkü çok uzun video yapacağız. Bugün hemen bakmanızı rica ederim. Ve arkadaşlar bugün dört tur oynayacağız. Ama gerçekten dört turun dördü de çok uzun sürecek. Çünkü arkadaşlar bir tur on dakika, diğer tur on dakika, diğer tur on dakika, diğer tur on dakika, diğeri beş dakika, beş dakika, on dakika, on dakika, böyle çok uzun turlar oynayacağız. Yani bu yüzden arkadaşlar bugün çok ama çok e, biraz yorulacaksınız. O, o yüzden e, bugün çok yorulabilirsiniz. Hadi bakalım, bugünkü ilk turumuzu oynuyoruz. Bakın, bakın burada böyle ıvır zıvır şeyler var. Bunlar arkadaşlar zaten bir şey değil ya. İlk turumuza giriyoruz arkadaşlar. Size bir şey diyeceğim. Bak bu bunlar sahte. Bunlar hepsi sahte. Ben bak, bak Baba Pro asker gerçek. Normalde botların hep böyle kaliteli karakterleri olmadığı için bunlar yalan. Bakın bak bak bakın size gösteriyorum. Ah, bakın bir tane bir iki tanesi gerçek. Ha bak diğer ikisi de değişik diye görünmüştü ama yanlış. Bu yalan. Ayrıca arkadaşlar Call of Duty, Brawl Stars, F C Mobile, Paralı Minecraft, bu oyunları oynayan kişiler istese yorum yazıp adlarını yazsınlar ve onlarla böyle oyunlar oynayabiliriz. Eğleniriz. Ayrıca arkadaşlar böyle adlar garip olabiliyor bazen. Özellikle de benim. Benim Call of Duty'deki adımı öğrendiniz galiba. Benim adım Baba Pro Asker. Şimdiden söyleyeyim size. Call of Duty'deki, Call of Duty'deki adımı. Minecraft'taki adım bilmiyorum ama siz yorumlara yazın, ben bakayım, ee, ben ona göre yapabilirim. Ben, ben zaten sizin yorumlarınızı görebiliyorum. Telefondan görebiliyorum. Ben ama şu an tabletteyim. Tablette de görebilirim belki. Yorumlarınızı attığınızda YouTube'dan mesaj geliyor bize. O yüzden biz bunları biliyoruz. Yorum attığınızı.
Ama arkadaşlar söyleyeyim. Dora benim arkadaşım. Görmüşsünüzdür bir defa. Ben, ben onu çok görmüyorum da YouTube'da. Hatta hiç görmüyorum. Bazen görüyorum ya, arası çok az çıkıyor Dora. Öldü mü? Ha, ölmüş ölmüş. Arkadaşlar keşke bir kere ölsem. Silahımın mermisi bitti. Hepsinden. Ama neyse, bu sıkıntı değil. Yanında bir arkadaşlar bir tane robot görüyorsunuz ya, ben onu kullanıyorum. Onda sınırsız mermi. Sonsuz. Aha. Sahi. Ya bir şey göremedim. Neyse devam edelim. Gör, görüyor musunuz beni? Aha, geri sayım ve bitti. Geri sayım. Bitti bitti bitti. Arkadaşlar ben, ben niye hep böyle nükleer bombayı kolay yapıyorum? Çünkü sebebi de işte bu. Bütün adamların hepsini ben öldürüyorum. Takır takır ben... Ay, ay, lan ben nereye sıkıştım? Lan bir çıkamadık. Ayrıca buradan bu videoyu Emirberk Ünal izliyorsa lütfen kanalıma abone olsun. Kanalımda çünkü daha güzel videolar da var çok. Kanalımda bir yaşından beri çekiyorum videos. Diyor yedi yıldan beri çekiyoruz yani. yedi yıl, yedi yani daha yeni kanala başlamadık. Neyse söyleyeyim. Ben bu niye aptal gibi ikide bir dönüyor, dönüp dönüp orada buradan buraya buraya buradan buraya. Aha. Aha şimdi bunu atma vakti. Çünkü silahlarımın mermileri bitti. Özellikle şu küçük küçüğün büyüğünün zaten bitti. Aa, bitti. kırk dokuz. Ne? Silahlarımın mermisi bitti. En iyisi şunun silahını alayım da lan silah çıkmadı, al işte. Aa, aha etkinleştir.
Ben ne yapayım arkadaşlar, bunu seçtim mecbur. Mecburen. Bakın bitti. Bunlar da böyle miydi? Ama neyse arkadaşlar, durun bir iki dakika şarjıma bakayım. elli. Uf. Bir şey gelmiş. Arkadaşlar ilk defa beş bin yapmış olabilirim. Arkadaşlar şimdi zombi turuna giriyoruz. Sonra sonra başka bir tura da girebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada bir sürü tur var. Ayrıca arkadaşlar söyleyeyim, ben bu turda çok iyiyim. Onu şimdi söyleyeyim. Ee, arkadaşlar şu zombilere bakmayın, bakmayın, zombiler biraz korkunç. Burada görünüyor ama normalde tura giriyorsun. Zombiler bildiğin enayi gibi hiçbir şey yapamıyorlar bize. Sadece bakın biz, bize doğru geliyorlar. Bak bu, bakın anca bir kol sallayıp böyle saldırıyorlar. Anca. Bir de oyunda buna zombi diyor. <laughs> Bakın, bakın, bakın görüyorsunuz. Bak, bakın. Bakın gördünüz mü? Anca bir kol sallıyorlar. Kol sallayıp da ne yapıyorlar bunlar? Arkadaşlar dursanız da bir on saniye. Ma Ma G A Agam bu ne? Magi
Ya, güzel karakterim var senin de. Benim de çok güzel karakterim var.
La lan ne oluyor? Ya buna alaka şimdi. Arkadaşlar durun ben şimdi bir arka. Benim yedi yüz altı yedi yüz kaç istiyordu? Aha ilk silahımızı aldık da arkadaşlar niye bütün herkeste şöyle şekil şükürlü karakterler var? Bende şekilli bitmez, şükürlü biter. Şekilli bitmez, şükürlü biter. Açıkça. Ana bunu etmiş la. Aga be. <laughs> Ya açın arkadaşlar şu kapıyı açın.
Arkadaşlar bir on saniye duralım.
Arkadaşlar şu benim o Baba Pro'nun olduğu kapıyı açar mısınız? Benim param yetmiyor.
Lan benim param yetmiyor, yetmiyor. Aç kapıyı, aç aç. Hepinizin parası çok. Be anca ben bir silah alabilirim o kadar. Der diyecektim de arkadaşlar durun, alacağım silah. Ay. Ay ya. Zombinin götüne denk geldik. Allah kaç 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 kaç. Boca badır. İki kat puan aldık arkadaşlar. Bu tur arkadaşlar size söyleyeyim bir yirmi dakika sürebilir çünkü bu turda bela bakın şu üstte bir yaratık var ya, yanında da bir tur yazıyor. Biz işte onunla savaşacağımız için onu yenmemiz bayağı bir zor olduğu için bir yirmi yirmi beş dakika sürer bu tur. Ay ay benim ay boynum ağrıdı lan, boynum boynum boynum. Arkadaşlar size söyleyeyim, boynumun ağrımasına rağmen hala video video kaydındayım. Yani bir yerim ağrımasına rağmen sizin için video çekiyorum. De Allah lan bunlar beni öldürecekti. Ay. Arkadaş seni diriltemem. Vallahi diriltemem. Lan beni de diriltmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ne?
Arkadaşlar durun bir, bir, bir saniye. Ya, ya bunlar niye hep böyle bana hiç yardım etmiyorlar? Yani bir önceki turda da aynıydı. On, ondan sonraki tur bu turda aynı. Niye hiç bana yardım etmiyorlar? La. Aferin be. Öyle çalışın be hoşlarım, çalışın. Siz çalıştık. Lan bu ne? Allah. Arkadaşlar ben söyleyeyim, deli dana gibi koşuyorum. <laughs> Bir de böyle bir zombi varsa öldüreyim. Artistik koyarız ha. Zaten çoktur be kardeş. Baba. Tamam ben bu kadar hızlıyım ki ateş edemiyorum. Arkadaşlar durun bir, bir dakika sonra kaçıncı seviyede olduğumuzu öğreneceğiz. Hadi süre geçmiyor. Pardon. Ya sen de git be. Arkadaşlar bu niye bitmiyor? He? Seviye tamamlandı, ödül kazan. Kazandık. Kontrolü.
Aha altıncı seviyedeyiz. Lan kutu. Arkadaşlar durun, ben size şimdiden söyleyeyim. Ben hiç saldırmayacağım. Yanlış duymadınız. Bu mermiler bitene kadar. Bu kadar. Başka saldırmıyoruz. Başka saldırmayacağım. Çünkü arkadaşlar melan melanete benim mermim kalması lazım. Onu yenmek çünkü bayağı bir ama bayağı bir zor. Lan. Yani kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ay, ay arkadaşlar durun durun. Arkamda da iki tane kalmış, onu da öldürdüler. Seni öldürdüm. Ama bir lan dirilt. Diriltti adamı. Zombi sayısı. Ay bir tanesi. Bir ar ya bunlar gitti. Arkadaşlar bıraktılar bizi. Vallahi bıraktılar. Seni diriltiyor. Ya sen de git be lan. Ar- arkadaşlar bu ne ya? Kalan zombi sayısı on bir. iki bir. Aha ikinciyi de öldürdük. Arkadaşlar söyleyeyim sekizde. Ya hadi. Arkadaşlar mermileri kalamıyoruz.
Hadi bak. Koş koş koş. Şut. Şut oldu. yetmiş dokuz tane zombi. yetmiş yedi. yetmiş beş. yetmiş iki. yetmiş bir. yetmiş sekiz. dört. altmış iki. yetmiş yedi. dört. iki, bir. sekiz. kırk yedi, kırk yedi, ben kırk altı, kırk beş, kırk dört, sekiz, yedi, altı, dört, üç. Arkadaşlar son iki. Aha bir, bir, bir. Aha benim sayemde de bir, bit. Aha bitti. Bu kadar. Oldu da bitti. <laughs> Arkadaşlar bu, bu arkadaşlar olmasaydı biz tek bir köpekle savaşacaktık. Normalde biz köpeklerle savaşacaktık. Bu olmasaydı altta böyle bu böyle bir aksiyonla böyle pat çıkıyor. Sonra bitiyor. Ne yapalım işte. <laughs> Oldu. Al, alalım. Yarım meşaleli bir şey yazıyor burada. Ne oldu? Hadi neyse. Bitmek üzere zaten bu tur. Bu da bitti. Lan ne oluyor? Ha şey geçtik ya. Melanetin turuna geçtik. Ne oldu? Bakın görüyorsunuz işte biz normalde o köp köpekle savaşacaktık dedim. Ama bak melanet buradan böyle. Ben çıktım işte. Ben savaşacağız. Mecbur çalışma.
Arkadaşlar bakın bakın orada görüyor musunuz? Füze var. Bizim adam aldı füzeyi de. Diğer füzeyi ben al. Çektim ve lan bu benim peşime düştü.
Evet. Merhaba abim. Abi sıfır dokuz doksan üç. Sağ olasın. Kolay gelsin.
Koş. Arkadaşlar görüyorsunuz o kadar çok uğraştım ki tamı tamı on yedinci dakikadan yirmi ikinci dakikaya kadar sürdü bu çok turu. Ay on yedi diyorum ya. Bu tur arkadaşlar ama gerçekten çok uzun sürdü. Gördünüz değil mi? Burada lan burada hiç füze yok. Kalmamış. Aha. bir, iki, üç, dört, beş. Aha çıktı çıktı çıktı. Kurbanı pır anne baba. Son üç mermi. bir, iki, aha üç bu da. Allah. Allah. Bu da bitsin sonra. Arkadaşlar gördünüz mü? Yüzde ellisini beş dakikada hemen bitirdik. Arkadaşlar burada bir mermi şey olması lazım. Ha, tamam. Ne olacak? Allah! Kaç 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 kaç. Çıktı.
Arkadaşlar bitti bitti, bu tur bitti. En son dokunuşu da ben yaptım. Zafer. Ben bitti dedim. Arkadaşlar bir vın diye bir ses geliyorsa şeyden geliyor, e, vantilatörden. Arkadaşlar bugünkü videomuz da sona erdi. Çünkü ama gerçekten şu an çok yoruldum. O yüzden bugünkü videomuz sona eriyor. Bay bay.